Evet, hepinize başlar bu TYT Matematik Full tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün görmüş olduğunuz soruyu çözeceğiz. Şimdi abi hemen anlatmaya başlıyorum. Şimdi abi şöyle bir şey demiş. Şunu sağlayan, şunu sağlayan 3 farklı gerçel kökü bilmem ne diyor. O zaman abi bak p kare x 4 ise px ya 2'dir ya eksi 2'dir değil mi? Tamam, bunu biliyoruz zaten. Şimdi şöyle bir durumda var. Px buymuş. Baş katsayısı pozitif. Yani şöyle bir şekli var. Mesela şurası 2 ise şurası da 2. Tamam mı? 2 yerde kesecek. Şurası eksi 2 ise burası da eksi 2. Bu sefer 4 yerde kesecek. Nasıl 3 olacak? Abi bunun tek yolu var. O da tepe noktasının eksi 2 olması. Böylece tek bir noktada kesecek. 3 tane kök olacak. O zaman diyorsun ki abi bunun tepe noktası eksi b bölü 2a mıydı? Ya beyler ben 2,5 saate çözüyorum. Crazy Nigota 8001. Selam olsun. Abi hemen nasıl buluyoruz? Eksi b bölü 2a mıydı? Allah kahretsin ya. Ben türevden yapıyorum bunu. Neyse. Ya dur bir dur. Sikeceğim ya. Bir mesaj atmayın ya. Allah Allah, arayıp sormazsınız. Gelip video... Neyse şimdi eksi b bölü 2a eksi b 2 bölü 2 1. 1 yazınca içine eksi 2 olması lazımmış. 1 eksi 2 artı n neymiş? Eksi 2'ymiş. O zaman birader tak eksi 1 artı n eşittir eksi 2 ise şu neyi de yazamadım. Neyi de yazamadım. Allah kahretsin. Neyse cevap Bursa. Olay anladınız abi. Bu kadar küçük bir yorum sorusu. Dinlediğiniz izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bir de yine dünkü videoda olduğu gibi böyle ekrana basınca tak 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 ses çıkabilir. Çünkü bu iki videoyu aynı gün çekiyorum aslında. Yani bir 3-5 saat önce az öncekini çektim. Şimdi de bunu çekiyorum. Hatta şöyle bir delil isterseniz hala arabadayım. Dedim çekeyim yani, yarın uğraşmayayım. Normalde her gün tek tek çekiyorum da. Bu sefer dedim çekeyim gitsin işte, uğraşmayayım. Öyle yani. Öyle. Bu arada yani bak biliyorum sonunu çok uzattım ama yani elime garip garip yorumlar yapıyorsunuz. Yok elini azıyorum, elini işte yalamak istiyorum. Yani teşekkür ederim. Ama lütfen fantazilerinizi kendinize saklayın biraz. Tamam mı? Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.